Biz Ehli Beyt'i seveceğiz. Ehli Beyt. Mesela şimdi bak camimizi görüyoruz. Allah Muhammed yazıyor. Ebu Bekir, Ömer, efendim Osman, Ali radıyallahu anh. Bak Hasan, Hüseyin yazıyor. Bütün camilerimiz var. İşte nedir? Hazreti Ali Ehli Beyt'ten, efendim baktığımız zaman Hasan, Hüseyin yine bunlar Ehli Beyt'ten, Efendimizin torunları. Bütün camilerimiz var. Biz Ehli sünnet olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ehli Beyt'ini çok seviyoruz. Hele ecdadımız o kadar muazzam bir ikramlarda bulundu ki Ehli Beyt'in o Efendimizin soyundan gelen o seyitlere, Efendimizin torunlarına, yani Osmanlı döneminde listeler yapıldı, onlara maaş bağlanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Ve Efendimizin komşularıdır diye, yani Medine'de bulunan o insanlara surre alayları çıkardı haçtan önce. Yani aylar öncesinde çıkar, büyük hediyelerle tüm Medine halkına dağıtılırdı. Efendimizin komşularıdır diye. Yani ecdadımız Ehli Beyt'i çok seviyor, biz de Ehli Beyt'i çok seviyoruz. Şimdi isimlerimize bakın. Hasan var, Hüseyin var, efendim Ali var, efendim Mehmet Ali var, Muhammed Ali var, efendim baktığımız zaman Fatıma var, Fatma var, Fadime var, Fatoş var. Yani hepsi böyle Fadime'den, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in o Ehli Beytinden. İşte Hatice var. Baktığımız zaman hep böyle bizler nedir? Ehli Beyt'i çok seviyoruz. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ehli Beyt'i bizlere emanet etti. Onlar konusunda Allah'tan korkun, onları gözetin diye.